Online e, yatak ıslatma veya alt ıslatma probleminin çözümü. Evet, bazen insanlar online tedavide yüz yüze geldiğimiz zaman kadar o başarıyı elde edemeyeceklerini düşünebiliyorlar. Onun için de pek çok kişiye ulaşamayabiliyoruz. Ben özellikle anne babalardan şunu rica ediyorum. Online tedavide yine aynı uzman, aynı bilgi, aynı tecrübe, e, isterseniz görüntülü, isterseniz görüntüsüz de olabilir. Belli bir yaşın üzerinde çocuklar olduklarında, yani ergenlik dönemindeki çocuklar görüntülü istemeyebiliyorlar. Bu da son derece doğal. Onun için de bu online tedavinin normal yüz yüze yaptığımız tedavinin, terapinin tıpkısının aynısı olduğunu bilmenizi rica ediyorum. Bu konuda hiçbir kaygı, endişe duymamanızı rica ediyorum ve lütfen bu konuyla ilgili eğer İstanbul dışındaysanız online tedaviyi rahatlıkla, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Türkiye'nin dışındaysanız yine online tedaviyi rahatlıkla alabilirsiniz. Hatta almalısınız efendim.